Abi yakaladı, merhaba nasılsınız diye takipçimizmiş. Merhaba.
Evet, merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Sağ olun İsa Bey.
Evet, hemen anlatalım.
Sizler nasılsınız? Sizler nasılsınız?
İyiyiz vallahi, sizleri görüyoruz, daha iyi oluyoruz.
Vallahi sizi takip ediyoruz, sizden baktık. Onun için geldik yani.
Güzel.
Ee, YouTube'dan takip ediyoruz.
Nereden takip ediyorsunuz? Güzel.
Ondan sonra Instagram'dan takip ediyoruz.
Takip edin, sadece YouTube yeterli değil arkadaşlar.
Evet.
Instagram'dan, Facebook'tan duyurular atıyoruz.
Oradan takip ediyoruz. <laughs>
Çünkü videoyu yükledik, montajladık. Bu kez de geç kaldık. Niye haberimiz olmadı deyip bana kakalıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Yok yok, biz, biz vallahi biz oradan takip ediyoruz sürekli.
<laughs> Kaç yıldır takip ediyorsunuz bizi?
Üç yıl falan geçti.
Oo, bayağı pandemi öncesinde.
Üç yıl geçti. Evet evet evet. Pandemiden önce başladık. Ondan sonra devam ediyoruz ve çok memnunuz sizden.
Güzel.
Allah razı olsun.
Yorum yapın o zaman videolarımızı. Allah aşkına beğenin, like atın.
<laughs> Vallahi ben sürekli hep beğenmeler, yorumlar yapıyorum sürekli.
Teşekkürler. Beğendiniz mi festivali?
Tabii tabii çok güzel.
İzdihamın içinde neredeydiniz?
Daha yeni geldik, böyle bir geziyoruz. Bakalım. Uygun olursa bir şeyler almaya çalışacağız.
İyi, videoyu izlerseniz video özel indirim yapan esnaflar da var, haberiniz olsun.
İnşallah.
Teşekkür ederiz abi.
Tamam İsa Bey. Çok sağ ol İsa Bey.
Gezmeye devam.
Allah kolaylık versin sizlere. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.